Selam dostlar. Şimdi Pazarcık'tayız. Pazarcık Kahramanmaraş'ın bir ilçesi biliyorsunuz. Bu bölgede ceviz popülasyonu artmaya başladı. on üç on dört sene önce Çetnir bahçesi kurmuştu Seyit abi. Ondan sonra para geldiğini görünce yavaş yavaş insanlar bu bölgede Çetnir bahçeleri kurmaya başladılar. Bu Çetnir bahçesi kuran azimli dostlardan bir tanesi de Ali abi.
Kapıda duracak.
Ali abi görüyorsunuz koltuk değnekleriyle gezebiliyor. Ee, güzel bir Mercedes'i var. Şöyle gösterin isterseniz. Onu da otomatik yaptırmış kendisi. Rahatlıkla bahçesine gelip gidiyor. Yalnız e, damadından söz aldık. Bir de A T V ayarlayacak size. Bahçelerde de rahatlıkla gezeceksiniz. Yani bu şekilde zorlanmayacaksınız. Onun sözünü aldık inşallah. Şimdi Ali abiyi tanıyalım. Ali abi sen kimsin, ne iş yaparsın, nereden bu ceviz işi esti? Yani iki ayağı sağlam olan insanlar bu işe kalkışamıyor. Sen koltuk değnekleriyle yürümekte zorlanıyorsun. İşçilerle bu işi yapıyorsun ve başarmışsın çok şükür. Yani cevizin gölgesinde sohbet ediyoruz. Seni tanıyalım.
Valla ben işte buralıyım, Pınarcıklı. Ee, televizyon tamircisiyim.
Televizyon, elektronik işi yapıyorsunuz.
Ee, elektronik tamir yıllardan beri yaklaşık yetmiş dokuzdan beri esnaf.
yetmiş dokuzdan beri tamir işi yapıyorsunuz.
Evet, tamir işi yapıyorum.
Televizyon tamiri.
Bu ceviz işte her zaman yani yeşile karşı benim bir şeyim var, zaafım var.
Evet.
İşte arkadaşlar önerdi. Tavsiye ettiler. Biz de yapalım dedi.
Yapalım dedin.
Biz de yaptık.
Yani bunun geliri meliri çok umurunda değil. Biraz önce
Yok biz önce sadece ya diyorlar işte ceviz olmaz, işte burada ne yapacaksın? Ya diyorum ben bir ağaç dikiyorum ya. O ağaç yeşeriyor, o bize yeter. He.
biraz önce e, damadınla görüşüyorduk bir bahçede. Sizin bir bahçenizde diye. Üç, iki tane bahçesi var. Üçüncüyü kuracak Ali abiler inşallah. Şimdi dedi ki damadı, dedim yani bu ağaç niye böyle? O ağaç daha çok hoşuna gidiyor dedi e, babamın. Çünkü dedi yabani daha çok büyümüş. <laughs> Daha çok büyümüş ağaç, yani ağacı büyük görmek hoşuna gidiyor değil mi?
Daha, daha, daha yeşillik, daha güzel.
Yeşillik. Meyvesi çok umurunda değil herhalde.
Önemli olan yani bir şey verebilmek yani bir ağaç dikebilmek, bir yeşil, yeşile sahip olmak o önemli. Yoksa buraya, buralara geldiğimizde buralarda bir dikil şey bile yoktu yani bir soğan bile yoktu.
Evet. Dikili bir...
Buranın çevresi değişti yani. Biz buralara geldik, burası kupkuru yerde.
Evet.
Buranın çevresi değişti. Su çektik Aksu'dan. Ee,
Aksu'dan buraya su getirdiniz değil mi?
he, yaklaşık bir kilometre boruyla, sandravişle, traktörle çarpıyoruz.
Yani traktör çalışıyor, yukarıya basıyor.
Çalışıyor he.
Mazot da pahalandı, şimdi ne yapacaksınız?
Ondan sonra işte işimiz biraz zor aldı.
Artık güneş enerjisi falan düşün, düşünüyoruz.
O yüzden güneş enerjisi yapacaksınız. İnşallah ağaçlar biraz büyümüş. Bunlara ufak rütüşlerle, ufak beslemelerle artık bunları mahsule çevirmenin zamanı gelmiş. Yani şimdiye kadar pek bir mahsul almadınız herhalde.
Ya ağaçlar nerede baksan altı yedi yıllık. Yok daha mahsul almadık.
Evet.
Öyle ufak tefek şey aldık ama.
İnşallah bundan sonra e, önümüzdeki sene kendi mahsulünü çıkarsın, kendi masrafını çıkarsın.
Öyle.
Ondan sonraki sene de artık sana biraz para kazandırsın yani. Mercedes'i değiştirelim inşallah.
<laughs> Daha oraya gelmedik.
Geleceğiz, geleceğiz. Az az kalmış. Şimdi e, böyle derken arkadaşlar bu bahçede şimdi Ali abiyi, Ali abi sen bize diyeceğin bir şey var mı şimdi?
Yok diyecek bir şey yok. Sadece e, ge, insanlara ne diyeyim işte, insanlar daha çok çalışırsa tembel tembel evde oturacaklarına daha iyi olur.
İnsanlara ne diyorsun?
Bir de çalışan insanlar, ücretli çalışan insanlar da bir de dürüst çalışırsa,
Evet.
he, çünkü ücret veriyorsun, adamlar gelip burada yatıyor yani. Ben mesela çok zaman burada gelme şansım olmuyor. Ee, ağaçlarda yatıyorlar, gelip büyüme alıp gidiyorlar.
Şimdi son zamanlarda bir şey oldu ya, önce mesela engelli diyorlardı bu şekilde bir şey olanlara, sakat olan insanlara engelli diyorlardı.
He.
Şimdi ben sizi görünce kimin engelli olduğunu düşünmeye başladım. Kimin ne engeli var? Şimdi bu abimizin engelinin olmadığını, hakikaten engelsiz olduğunu size göstereceğim. O yüzden e, Ali abiyi fazla yormayın, burada dursun. Nasıl bir yere bu şekilde nasıl bahçe kurmuş? Onu onu gezeceğiz şimdi. Videoyu kapatmadan, çünkü biliyorsunuz ben montajla falan uğraşamıyorum. Yani benimki ne çektiysem olduğu gibi yayınlıyorum abi. Bizde her şey dost işi. Yani bizim öyle artistik de işimiz yok.
Yok.
İşte bahçe sizin, canlı canlı olay neyse onu anlatıyoruz. Şimdi sizi burada e, biraz yalnız bırakalım.
Tabii siz şöyle dolaşın bir.
Biz senin e, bahçeyi kamerayla dolaşalım. Yani e, engelsiz Ali abimizin, Ali Mitil abimizin neler yaptığını hep beraber görelim. Yani tamam bunları belki işçi marifetiyle yapıyor ama e, başında duracak ve buna cesaret edebilmesi bize bir azim. Yani bilmiyorum ben e, Ali abinin bu şeysini görünce kendi tembelliğimden utandım işin doğrusu. Yani şimdi e, kamerayı alayım arkadaştan, size ben e, biraz göstereyim. Bu arada bu arada arkadaşları da göstermiş olayım. Biraz önce diğer kanalda görüştüğümüz.
Gel şöyle, yani gel, gel buraya gel. Gel, gel buraya gel.
Gel, gel bakalım, damat yanına geçsin.
Gel gel. Gelsene gözüm.
Sen de geç. Geç abi, sizi şöyle bir alalım üçünüzü de.
Gel Recep Bey gel.
Daha sonra Ali abinin bu aziminden sonra diğer gençler de olaya el atmak zorunda kalmışlar. Ve atıyorlar. Biri damadı, biri arkadaşı. Bu abimizin de kendi bahçesi var. Onun da e, bahçesinden bir çekim yapacağız. Tabii Ali abinin yanlışlarını gördükçe bunlar daha düzgün şeyler yapmaya başlamışlar. Ama buranın temeli Ali abi.
Evet.
Şimdi e, neler yapmış onları bir görelim. Bakın arkadaşlar, buralar sekiz sekiz.
Ben suyunu bakalım.
Buralar sekiz sekiz yapılmış.
Bakın. Şu ağaçlara bakın. Şimdi ben <laughs> buralarda yürümekten aciz kalıyorum. Ama Ali abi buraya bahçe kurmaya cesaret etmiş ya. Düşünebiliyor musunuz? Yani şuraya bakar mısınız? Buradan aşağı. Ya hemşerim buradan A T V ile bile zor iner Ali abi.
Yok, buradan A T V inmez.
Bu bahçe...
Aşağıdan giriş var.
Ama aşağıdan gelebilir.
Ha, aşağıdan yol var. Evet. Görüyor musunuz dostlar? Aşağıdan başka yol varmış. İşte oradan geliyorlar. Bu yukarı sekiyi de yukarıdan idare ediyorlar. Bakın. Dostlar vallahi ben cesaret edemezdim buraya. Bahçe kurmaya ben cesaret edemezdim ya. Bu sizin. Evet, yine derin dikimler söz konusu. Yine derin dikimler var. Of of. Ağaçlarınızın katili olmayın, onun için ısrarla söylüyorum. Evet, siz bu araya mı birer tane daha diksek diyordunuz?
Evet, bir sıra daha dedik buraya.
Seki yapmadan dikebilirsiniz.
Yer vardı. Yani biraz kazarız.
Seki yapmadan kepçeyle ortalara kazıp öylesine bir boş kalmasın diye, yani çok fazla bir şey beklemeden yapabilirsiniz. Ama buradaki toprak biraz çakıllı olduğu için kök çürüklüğüne rastlanmamış olabilir burada. Ama yine aynı şekilde erkekler belli, Chandler'lar belli. Ara sıra da şeyler var içerisinde. Birkaç tane de yabaniler görünüyor. Yabaniler veya yerli çeşitler. Onları da tespit edip önümüzdeki sene onları aşılattırabilirsiniz. Burada Çağlayancerit'ten aşıcılar gelip burayı yapabilirler. Evet. Bakın dostlar, burası komple bir ceviz bahçesi ve bunu engelsiz Ali abimiz yapıyor. Yaptırıyor. Tabii işin içerisinde bir damat Erzincanlı var. O da yabana atmamak lazım diye. Şimdi böyle deyince hemen bir Erzincanlı buldu. Ahmet Bey işi memleketçiliğe çekiyor diyecekler. Değil. Yani şu anda ben bütün Erzincanlıların bu konudaki gayreti bir Ali abinin bu cesaretini tartmaz yani. O yüzden şu anda Ali abiye saygı duyuyorum. Yani gerçekten hayranlık duyuyorum.
Evet, görüyorsunuz yani topraktaki bu beyazlık kille alakalı bir şey. Bunun acilen bir tahlili yapılacak. Gerekirse sıvı kükürt verilecek ama ağaçların yapraklarına bakacak olursam kireç varsa bile aktif kireç oranı düşük. O yüzden eğer bunda burada yeterince fazla aktif kireç olsaydı bu ağaçlardaki bu yapraklar bu canlılıkta olmazdı. O yüzden yine de bir tahlil yapıp ona göre bir gübreleme programı yapacağız ve inşallah buralar bir düzene sokulacak. Evet, çok güzel. Yani ben daha kötü bekliyordum işin doğrusu. Ama burayı görmek beni mutlu etti. Ve Ali abinin bunu yapması, yani iki tane koltuk değneğine mahkum olan engelsiz Ali abimin burayı yapması gerçekten beni heyecanlandırdı. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Evet dostlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.